Cevizpare tatlımız için öncelikle üç buçuk su bardağı şekerimizi ekleyeceğiz. Ondan sonra üç buçuk su bardağı suyumuzu ekleyeceğiz ve bir dilim limon katarak öncelikle şerbetimizi hazırlayacağız. İkinci su bardağımızı da ekledim. Üçüncü su bardağımızı ekleyelim. Yarım su bardağı şekerimizi de ekliyoruz. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Şekerimizi ve suyumuzu ekledik. Şimdi ocağa alıyoruz. Ocağımızı aldık. Orta ateşte yavaş yavaş şekerini eriterek pişiriyoruz. Zaten eridikten sonra kaynamaya başlayınca şerbetimizin altını kapatacağız. Şekerimiz eriyor. Bir dilim limonu ekleyelim. Hamur için yüz elli gram margarin, yarım çay bardağı pudra şekerimiz var. Onu döküyoruz. Bir çay bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım. Bir yumurtanın beyazını içine katacağız. Bir tanesini de üzerine süreceğiz. İrmiğimizi ekledik. Bir su bardağı ince çekilmiş cevizimiz var. Bunu da hamurumuzun içine katıyoruz. Tuzumuzu ekleyeceğiz. iki buçuk su bardağı unumuzu ekleyeceğiz. Hamurumuzu yoğuralım. Bütün malzemeleri birbirine karıştırıyoruz. Emin olun bu tarife bayılacaksınız. Ceviz sevenler ve özellikle de şerbeti tatlı sevenler için çok lezzetli. Şahsen ben çok seviyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Yumurta sarısını şimdi üzerine sürüyoruz tek tek. Yumurtalarımızı sürdükten sonra üzerine bütün ceviz içi koyuyoruz. Sıcağıyla döküyoruz.
Tatlımız oldu. Şerbetini de çekti. Şimdi bir deneme yapalım. İçi ceviz dolu ve tadı enfes. Şöyle yakından çekeyim sizin için. Afiyet olsun deneyenlere, yorumlarınızı bekliyorum.